Allah Allah. Abi biliyorum. Niye böyle yapıyorsun? Niye?
Baba ile kız arasında tartışma yaşandı. Tartışmanın büyümesiyle baba elindeki nargile şişesiyle kızının kafasına vurarak yaralanmasına sebep oldu. Saat 22.30 sıralarında İzmit Tepecik Mahallesi Hamdi Açan Sokak'ta bulunan Acısu Parkı içerisindeki bir kafede meydana geldi. Alınan bilgiye göre kafede oturan bir kadınla babası arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma başladı. Tartışmanın büyümesiyle baba kızının kafasına elindeki nargilenin şişesiyle vurdu. Olayın ardından kızı kanlar içinde kalırken çevredekiler kavgayı ayırmaya çalıştı. Durumun 112 acil çağrı merkezine ihbar edilmesi üzerine sağlık ve polis ekipleri olay yerine sevk edildi.
Abi olmayan dağılsın.
Kanlar içerisinde kalan kadın, sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Baba ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Polisin olayla ilgili başlattığı inceleme sürüyor.